Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi tekrar Hüsam 2 ile devam edeceğiz. Yani bir sonraki Among Us videosunda arkadaşımdı. Evet, gruba geldim kanka, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de.
Savaş topu açıyorum.
Tamam, savaş topu oynarız. Dynamite'la girdim ben.
Ben Poco'yla gireceğim, çok iyi. Max Poco çok gıcık.
Harbi. Hüsam 2 Poco ile çok iyi oynuyor harbi. Gördüm ben senin yeteneğini. İlk golümüzü adamlara bak. Artistik çekerken atamadılar ama yine de yemedi. Şuna abi Frankenstein çok kötü. Frankenstein. Abi şu Mike de çok gıcık. Aa! Gebertti. Hüsam 2 gol atarsın sen artık. Yaklaşmamız lazım. Yaklaşamıyoruz ki daha. Frank yüzünden hepsi. El Primo da full bana dalıyor. Abi şu Frank. Heh. Lan gebermedi. Vur. Of, son anda. Arkadaşlar Hüsam 2 ile birkaç tur böyle oynayacağız. Yenebildiğimiz turlarda böyle kupa falan kasacağız. Allah! Hüsam 2 yardım! Hüsam 2 yardım! Geberiyorsun! Geberiyorsun! Hüsam 2. Hayır! Olamaz. Geberdim ben. Lan Kylian bir şey yapamaz ki. Attılar golü ya, bittik. Son anda geberiyordu adam. Ben farklı karakter alacağım. Vallahi Michael'ı çok kötüymüşüm ben. Sen Mike alacaksan ben farklı karakter alırım zaten. Buraya tam Edgar'lık girerim.
Evet arkadaşlar yine girdik. Birkaç tur savaş topunda oynarız, sonra tekrar şey yaparız, tamam mı?
Tamam.
Adam gidiyor kaleye. Vur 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 vur. Lan.
Tamam. Sema evde mi?
Gitti abi ya. Neyse vurun abi. Gelin abi. Abi gel. Galatasaray kim ya? Allah gidiyor. Oğlum Edgar'la daha kötüymüşüm lan ben. Arkadaşlar ben Edgar'ı değiştireceğim ya. Böyle bir şey mi var? Abi iki kere üst üste kaybettik. Kaybetme rekorunu mu yaşayacağız biz böyle? Ne alsam ki? Shelly alayım abi. Shelly. Shelly ile yürüyoruz. Şanssız hesap ne lan? Abi gebertin şunu ya. Bak geliyor bak. Bak hareketlere bak bak bak. Al sen abi.
İyi misin?
Abi nasıl atamıyorsun sen? Sen nasıl atamıyorsun abi ya?
Merhaba. Yeni mi kalktın kız? Sabah seninle konuşurken daha kalkmamıştı be hanımefendi.
Abi sen nasıl atamıyorsun ya? Biraz gazı gelebilirim arkadaşlar videoda. Pu falan diyebilirim, onlar normal bir şey benim için.
İyi, markete çıkmıştım biraz. Ne bileyim, dağıtayım kafamı diye aldım işte.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Af. Geberdim ya.
Kısmet anne.
Vur abi. Şöyle yandan atamadım.
Hayırlısı olsun.
Attı Hüsam ki.
Yapacak.
Oo, ustalık rütbesi arttı. 1250 altın aldık. Eyvallah. Devam edelim biraz daha.
Ayarla istersen onu
Benim güç puanına ihtiyacım var, lazım artık ya.
Niye mi okuyorsun sen?
Tüm karakterleri fulllemek istiyorum falan. Bazı karakterler 9 seviyede,
Sema sen mi aldın anneni?
şu ankileri yapamadım.
8 seviyeleri de 9 seviye yapacağım.
Kaç
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Sen mi aldın anneme?
He, ne yapıyorsun?
Demin Eda yengemi aradım, açmadı, meşgule attı. Demek ben
Allah ya. Attılar. Ben pusuyorum abi. Ne yapıyorsunuz?
Gamze'yi aradım, dayımla görüntülü konuştum da.
Geberdi bu ultisiz.
Ha, ben Gamze'yi aradım.
Puh.
Bana dediler Gamze yanında şimdi dediler.
Evet, gaza geliyorum.
Annem
Abi bu topu atmamız gerek abi. 3 kere yenilmek istemiyorum ha.
Ay öyle deme ya.
Kaç kere yenildiğimi bile saymadım artık.
Erken doğum olmasa bari. Üzüntüden.
Hayır, ultimi boşalttım. Gıcık Mike.
Kaç aylık ki?
Attı, golü attı. Hayır ya. Atamadı. Helal lan.
Hastane lazım gitsin konuşsun.
Adam tuttu aga. Gel lan sen de buraya. Gebereceğim abi, biraz canlı. Rıza baba, ne yapıyorsun Rıza baba? Rıza baba gol atıyoruz Rıza baba. Attık.
Allah'ım yarabbim. Kızını ne yaptı?
Hadi bakayım, gel buraya. Hop. Allah. İşlemedi ya. Vurun abi, vurun abi, geliyorlar. Hayır. Attılar. Yine tur bitti ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Hep kaybediyoruz ya. Farklı bir şey mi girsek? Tamam o zaman ben neye gireceğim? Ha, sıcak bölge.
No, iyi vallahi.
Sıcak bölgede çak iyi gider de. Neyse çak alayım. Çakla giriyoruz. Bizimki de Poco aldı. Neyse. Geldik arkadaşlar.
Ne diyor, ne diyor? Niye, nesi var kızın? Niye kızını ayırıyorsun?
Gel lan buraya. Şuradakileri döşeyim abi ben. Şuradakileri döş.
Sana tatil yok kızım.
Allah, ne yapıyorsun oğlum? Oha. Dur bir dakika, ben şuraları döşerim ha.
Sen geleceksin ya, al kızı da getir bana.
Şuralar şöyle döşeyelim. 4 tane etrafına da. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Şöyle bir tane daha döşedik. Oh. Mis. Mis.
Allah sağlık versin inşallah düzelir de
Bir dakika, şuraya bir tane daha. Neyse oraya boş ver. Şuraya bir tane koyalım.
Aynen öyle. Allah korusun.
Şuraya yapalım. Heh şöyle. Böyle. Üçgen şey. Şimdi geliyorum. Geliyorum abi. Oh, no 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 no. Ne yapıyorsunuz oğlum? Şuraya gideyim bari dur. Ay. Gelme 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 gelme.
Niye ekmeğini almadın mı?
Geberiyoruz lan. Neyse biz öndeyiz en azından.
Ekmeğini almadın mı Selma?
Geberdiler oğlum. Oğlum daha ne geliyorsun o? O baba hadi bakayım.
Anne uçakta verdi miler bir şey? Döndürsene kamerayı be
Daha neler abi? Daha ne gülüyorsun ya?
Kalem ucu görmüyor.
Dur ben çakı değiştireceğim bakalım farklı karakterle iyi oynayabiliyor muyum? Griff'te görevim varmış, hadi yapalım.
Sabitle telefonu.
Gümüş bir için son bir maç Poco'nun.
He.
Verdi miler bir şey anne?
Tamam o zaman. Bunda da birkaç tur oynarız.
Bir şey verdi miler? Bir şey verdi miler?
Sonra bitiririz. Bu son tur olsun, sonra arkadaşlar bitirelim video.
Evet.
Allah.
Kapatıyordu da zaten. Bir de mamanı diyordu.
Şöyle durayım.
Arabayla gel daha iyi vallahi uygun olur.
Pusuya yatmak çok iyi fikir. Buraya aldım ben. Gelin lan siz de, hadi gelin, hadi gel. Allah. Daha demin öldürdüğüm kız şimdi beni öldürdü. Şimdi nane yemedin mi sen? Ben nane yemedin mi sen? Gel lan buraya. Allah yine öldürdü lan. Sami ver şunu. Heh. Alıyorlar ha Rıza Baba alıyorlar. Rıza Baba kaleye alıyorlar. Ultiyi çakamadım. Hayır, ele geçirdiler.
Anne.
Bu da buradan bir şey yapıyor. Yürü git lan buradan. Aa burada görüyorum lan seni. Görüyorum.
Pala bayıyoruz.
Fışak Allah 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 Allah. Olmadı ya.
Televizyonu açıyorum ha uşaklar.
Evet yeniyoruz. Yeniyoruz. Lan 99'da mı bitirirsin? İzin vermeyin he. Adamlar da az kalmış Rıza Baba. Neyse ben girerim. Girerim. Evet bal gibi de girdim. Alamadım orayı abi.
Adamlar nasıl bitirdi lan? 99'dan nasıl alamadık orayı?
Emre oturdu mevsimine temizlik yaptı.
İnanmıyorum abi. Neyse arkadaşlar, bir video seri bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim tuşunu da açabilirsiniz. Görüşürüz.